Bayrağın hürriyet, hakkıdır, hakka çapan milletçidir istiklal. Kol yerlerini değiştirirken panolarıyla giderek daha da yaklaşıyorlar. Ve işte huzurlarınızda gövde altında al bayrağımızın rengiyle al bayrağımızı semaya taşıyanlar. Hep birlikte gurur kaldırıyorlar. Neresinden bakarsanız bakın, ay yıldızlı bayrağımızı göreceksiniz. Yeniden girişiriz İstiklal Savaşı'na. Ödü varsa düşmanın, meydan açık, hazırız. Bu topraklarda biz doğduk, biz yaşadık, biz varız. Hareket şimdi. Eşsiz cesareti, eşsiz yeteneği. İki, üç ve dört. Bir kez daha. Hazır. Her şey vatan için. Doğru zaman ve doğru yerde anılarınıza sedef gibi işlenecek özel anlara tanık oluyorsunuz. İkinci kişi şimdi. Süratle yaklaşıyor. Hareket! Hazır! Şimdi!
Görünmez kahramanların duyulan sesi Solo Türk. Bizi durduramayacaktır. Limitleri zorlamak ise bizim işimizdir. Bu ordu, bu millet için durdurak bilmez göklerde. Önümüzde sıralansa da engeller, hepsini diz çöktürmesini biliriz.
Bu uğurda ya istiklal, ya ölüm! Etmedikçe son nefesimizi Biz dosta gülen, düşmana korku salan yerlerin aslanlarıyız. Yeniden doğdum. Metehan benim, Alparslan benim, Fatih'im, ben Mustafa Kemal'im. Türk olan böyle ölür alsalar, üzülmeyin yok. Asılı tecrübelerimizi gözünüzden gönlünü yansıtan Solotürk, ödülü tasarımında, koşulu solo hareketinde sizlere sunmaya hazırladı. Dağları taşları eriten Mehmetçiklerimiz gibi vatan sana, canım sana, selam olsun dağlar taşlar.
Evet, hanımefendiler, beyefendiler. Ve hanımefendiler, beyefendiler, değerli İzmir halkı. Çok değerli İzmirlerimiz.
Kuvvetlerinin vurucu gücü. Vatan sevgisi ruhları kirden kurtaran en kuvvetli rüzgardır. Mustafa Kemal Atatürk. Cesareti sorun. Sadece vatan önünde eğilir başımız. Çünkü bu kutlamaç en büyük destanıdır. Kulaklarımızı hassas kulakta kaldı. Bir F-16'nın havada uçuşuna tanık oluyorsunuz.
Ve şimdi helikopterlerimiz hover pozisyonunda, saygı duruşu pozisyonunda yerlerini alacaklar geçişlerini tamamladıktan sonra. Evet, sirenlerle intikal ediyorlar. Gökyüzünde gürültüyle intikal ediyorlar. Gökyüzündeki kahramanlarımız onlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefa getirdiniz İzmir'e.
İnsansız Hava Aracı Branş Başkanı, Pilot Mehmet Öztekin, Pilot Serdar Sunay, Pilot Uğur Kalkan ve Pilot Volkan Çakmakçı'ya kocaman bir alkış. Evet, sevgili misafirlerimiz, İzmir Air Show havacılık yazarak bilgilerinizi, düşüncelerinizi, duygularınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendi semalarımızda, kendi kanatlarımızla, hürkuşla siz değerli hemşehrilerini saygıyla selamlıyorlar. Kocaman bir alkış sevgili Murat Özpala ve Gökhan Bayramoğlu için. Özgürce uçmasını sağlayan İzmirli test pilotları Murat Özpala ve Gökhan Bayramoğlu şehirleri İzmir'imizin üzerinde siz değerli İzmirli hemşehrilerin huzurunda ve şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yıl dönümünde bizlere hürkuşla özgürce uçmanın tarifsiz.